Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlerle beraber kızıma hazırladığım bu böyle mor olan evin böyle dizdim şimdi arkadaşlar. Şimdi onun tepkisini çok merak ediyorum ve şimdi hep beraber göreceğiz. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, bunun videosunu çekemedim. Yani böyle eşyaları falan koyarken çekiyordum. Sonra video birden bitti. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi neyse biz şimdilik biraz bir tanıyalım. Burası böyle. Burası acayip güzel oldu bana göre. Yani kızımın en sevdiği şey. Gerçekten her gün buna oturacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar burası böyle. Şu tuşa bastım mı böyle falan renkleri değişiyor. Neyse diğer odamıza geçelim. Burası böyle. Burası balkon falan. Böyle bir şeyler pek uyduramadım ama kusura bakmayın. Burada bazen arkadaşıyla PlayStation falan oynuyor. Bir şeyler falan şarkı dinliyor. Bu arada arkadaşlar buraya bakar mısınız? İlk defa görüyorum bu arada. Burası böyle. Buzdolabına bayıldım. Her şeyi harika. Neyse burada da böyle beyaz bir şeyler var. Yani airfryer. Mutfağıma pek... Ay mutfağıma dedim <laughs> yanlışlıkla. Kızım yani pek beyazı sevmediği için biraz morali bozulabilir. Yani bir şey eksik olsa hemen üzülüyor. Diyor ki anne bunu değiştir, anne bunu değiştir. O zaman çok sinirimi bozuyor. Neyse buraya kapatalım. Burası boş arkadaşlar. Ay. Neyse şimdi banyoya geçelim. Burası böyle e, burada duşakabin var. Burada çamaşır makinesi. Burada böyle havlular falan. Birkaç bakım eşyası. Burada ayna. Burada musluk falan. İşte burada makine. Burada klozet var. Burada çöp kutusu. Burada para şeklinde. Böyle tuvalet kağıdı var. Burada serum gibi bir şey var. Ben de adını unuttum. Burada temizlik eşyaları, burada tarak falan. Siz de anlamışsınızdır. Şimdi en güzel yere geçiyoruz. Kızımın odası. Burada çalışma masası var. Burada böyle bir biraz para, biraz altın. Burada Bu, bu arada arkadaşlar buraya normalde bir sürü kitapları var. Ama sığamayacağı için koymadım. Bir de bir şey olur diye çok korkuyor. Diyor ki anne evde kalsın, evde kalsın. Yani o yüzden getiremedim. Burada böyle bir tablo var. Şimdi buraya geldik. Burada böyle bir şeyler falan var. Şuraya aslında elbise asacaktım ama asmak istemedim. Burada yedek telefonu var kalemli. Burada fotoğraf makinesi. Burada bir şey var ama ben de adını bilmiyorum. Kızım her gün oynuyor evde. Burada elbiseleri var. Buraya buraya bir şey asar, bir şeyler asar diye bunları falan koydum. Burada boydan ayna var. Burada saati var. Bir de telefonu var. Yine aynı şey. Burada da yatağı var. Bu arada arkadaşlar bakar mısınız? Işığı açık unutmuşum. Şimdi kızımı getiriyorum. Tamam. Gideyim. Şurada bekliyordu. Gözü kapalıydı. Şu taraftaydı. Kızım gelebilirsin. Geldim anne. İki saattir bekliyorum yani. Sabırsızlıktan öleceğim. Bir de anne elimi tutar mısın? Düşeceğim diye çok korkuyorum. Tamam kızım, tamam tamam hadi gel. Anne ilk önce salondan mı başlasak? Tamam kızım, zaten öyle yapacaktım. Ay çok merak ediyorum. Üç deyince aç, tamam mı kızım? Tamam anne. Hadi. Bir, iki, üç. Ha, harika olmuş. Anne. Bayıldım. Anne çok teşekkür ederim. Tam istediğim renk. Ay en sevdiğimi koymuşsun. Evet kızım, neler seversin iyi bilirim. Anne diğer odalara geçerim. Sevinçten konuşamadım ya anne resmen. Ay. Anne harika olmuş. Ay şunun tatlılığına bak ya. Yerim ben bunu. Sen, seni yataktayken gördüm evde. Bundan çok istiyordum. Almak falan düşünüyordum. Ben de aldım, buraya koydum. Anne ya çok teşekkür ederim. Hadi gel balkona bakalım. Bak burası da böyle. Pek uyduramadım ama. Olsun anne, yine de, de sen her şeyi düşünmüşsün gayet.
Kızım bak burası güzel olmuş mu? Anne her yere bayıldım ya. Şu mikrofonların tatlılığına bakar mısın? Böyle bağıra bağıra artık şarkı söyleyeyim. Kızım çok bağırma ama. Yok anne ya, şaka yapıyorum zaten. Hadi gel mutfağa geçelim. Bak burası böyle. Anne inanamıyorum. Buzdolabının için çok merak ediyorum. Ha, harika olmuş. Tam istediklerim. Anne sen nasıl benim istediklerimin hepsini biliyorsun ya? Ben anneyim sonuçta. Kızım bilirim işte. Anne gel banyoya bakalım. Burası da harika olmuş. Kızım. Çok beğendin galiba. Evet anne ya. Yani her şey tam istediğimin tıpatıp aynıları. Ha öyle mi? Ben pek beğeneceğini düşünmüyordum. Anne gerçekten ya, çok yanlış düşünmüşsün. Ben bayıldım. Ay tamam hadi gel en güzel odaya geçelim. Oha! Anne sen ne yaptın? Harika olmuş. Anne bayıldım. Her şeyin içine sırayla bakacağım. Ay burası harika olmuş. Artık gelir burada ödevimi yaparım. Burası da çok güzel olmuş. Haydi gel kızım gel gel. Anne yedek telefon bile koymuşsun. Tabii düşündüm. Seninki bazen böyle kendiliğinden bozuluyor ya. Anne çok teşekkür ederim. Bu kıyafetler harika. Hep şu elbiseyi almak isterdim. Zaten bakıyorsun bazen görüyorum seni. Anne ya. Ha, yatağım harika. Şu aynanın güzelliği. Her şey şaka gibi. Şaka değil anneciğim. Anne yatağım harika.
Anne! Bu ne? Harika olmuş. Ben de bilmiyordum. Birden karşıma çıktı. Kızım bir de haydi videoyu bitirelim bence. Evet anne, videoda olduğumuzu unuttum sevinçten. Hadi gel aşağı inelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atıp ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay.